Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Fernbus Simulator'dayız. Uzun bir aradan sonra bir Fernbus Simulator videosuyla beraberiz. Bayağıdır oynamıyoruz. Dediğim gibi nereden baksanız bir iki ay falan oldu herhalde galiba bildiğim kadarıyla ama <clears throat> dedim bu sefer bir Fernbus oynayalım istedim. Biliyorsunuz Thrustmaster almıştık. İşte onun ayarlarını falan da yaptım. Bakalım. Ufak bir ayarlar yaptım ama umarım bir problem olmaz. Yolda zaten <laughs> görünür. Ona göre bakarız. Evet, aracımız bugün Magnios Coach'ta süreceğim. Bundan kopamıyorum <laughs> maalesef. Yani başka araçlarla sürmek istiyorum ama yani Magnios Coach'u seviyorum. Karlı yağış bir havayla, kar yağışıyla bugün oynayacağız biliyorsunuz. Türkiye'de de kar yağmaya başladı. Ama maalesef İstanbul'a yağmıyor tabi. Yapacak bir şey yok. Ben o yüzden bir karlı bir hava seçtim. Kısa bir yolculuğumuz var bugün. Leipzig'ten Dresden'e doğru gidecek arkadaşlar. Ortalama 145 galiba öyle gördüm ama tabi ETS gibi bir ölçeklemesi yok. Bunun ölçeklemesi biraz daha farklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şöyle kapımı açayım. Evet, şöyle koltuk ayarına bir ayar yapacağım. Şöyle yeterli. Biraz kafayı da şöyle çevirdik mi? Tamamdır. Evet, of yalnız aracın içi çok güzel ya. Ulan o kadar özlemişim ki. <laughs> İnanılır gibi değil ya. Bayağı özlemişim yani. Şu arka kapıyı açalım. Evet. Şuradan tabelamızı açalım. Biraz tuş atamaları falan yaptım. Birazcık ezberimde var. Yani yabancılık çekmiyorum açıkçası. Şöyle 23 yapalım. Biraz hava biliyorsunuz soğuk. Yolcularımız biraz ısınsınlar. Tamamdır. Üfleyiciyi birazdan açarım. Camı sıkmayı açalım. Ayna sıkmayı da açalım arkadaşlar. Eyvallah. Evet, gelin bakalım.
Ciao.
Oraya gitmiyoruz abicim.
Hallo?
Dresden'e yolculuğumuz.
Auf geht's. Hallo? Sie wollen bestimmt mein Hallo. Grüezi. Vielen Dank. Moin. Sie wollen bestimmt Ciao.
Evet.
Ich auf geht's.
Evet.
Salut. Ich würde gerne ein Ticket kaufen. Hallo?
Ay, yanlış oldu bir dakika.
Ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Doğru, kontrol yapacağız tabii. Bileti yok ki o yüzden.
Ciao.
Eyvallah.
Hello. Ist das gültig? Dann suche ich mal meinen Hello.
Hayır.
Hier, mein Dankeschön.
Evet.
Hallo, bitte sehr.
İki tane yanlış oldu galiba. Evet. Bir kişi kaldı.
Auf geht's.
Tamam. Hemen şöyle bir yolcularımızı sayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi. Değil mi? Evet. Tunan abiye çok selamlar. Evet. Evet, kapıyı kapatalım arkadaşlar. İki kapımızı da kapatalım. Vitesimizi D'ye alalım. İmdatı salalım ve yavaştan yolumuza çıkalım arkadaşlar. Evet, bak, dediğim gibi bayağıdır oynamıyorum. Özlemişim Fernbus'ı. Dönüşümüz Manlios Koç'ta olsun istedim. Şöyle sileceği bir tık açacağım arkadaşlar. Kar birikintileri geliyor çünkü cama. Bu arada buradan geçmiş öğretmenlere gününüzü kutlarım. Buradan tüm hocalarıma selam olsun. <laughs> Gerçi YouTuber olduğumu bilmiyorlar. Yani YouTube kanalım olduğunu bilmiyorlar ama en azından buradan selamlarımı göndermiş olayım. Bugün günlerden pazartesi. Ben de bugün Öğretmenler Günü için okula gittim. Mezun oldum, okuluma gittim, liseye. Onları da görmüş oldum. Onlara muhtemelen son kez, yani okula daha doğrusu son kez gidiyorum. Yani yine onlarla karşılaşırım ama okula bir kez daha son kez gittim. Çünkü bizim meslek lisesi, normalde bizim meslek lisesinden mezunuz. Bizim Alangalı kapandığı için o yüzden maalesef hani artık bir daha gelmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten hocalarımın hepsi emekli olacak. O yüzden artık herhalde bir daha gitmeme gerek olduğunu düşünmüyorum. En azından görmüş olduğum okulumu özledim. Yalan yok. Yani nereden baksanız ben 2019'da mezun olmuştum. Yani Eylül 2015, Haziran 2019. Yani benim eğitim sürecim, yani liseden bahsediyorum. 2015-2016 sezonunda başladı. Daha sonrasında 2016-2017 işte lise 2, yani 10. sınıf. 2017-2018 11, 2018-2019 ise 12. sınıf olarak tamamlayıp eğitimime son verdim. Yani eğitim kariyerimi bitirmiştim. Üniversite okumadım. Direkt işe girdim, ondan sonra o şekilde çalışmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz. Şöyle bir soldan geçelim. Şöyle kargar çekelim. Fernbus'taki ilk rekargarı çektik. Rekargar kolumuza.
Ya şöyle ki tabii hani herkes tabii o lise günlerini çok özlüyor. Açık konuşalım. Yani eminim hepiniz öyle özlüyorsunuzdur eminim yani. Ben şu an 24 yaşındayım. Hakikaten o eski günlere geri dönmek çok çok güzel olur açıkçası. Zaten şöyle bir durum var. Burada farları açalım. Kar yağdığı için önümüzü gerçi görüyorum ama işte diğerleri açık olduğu için ben de açık bırakayım. Biz tabii ben de şöyle bir şey yaptım. Sınıf arkadaşlarımla arada bir görüşüyorum. Hatta WhatsApp grubu kurduk biz. WhatsApp grubunda en azından görüşemesek de dahil en azından WhatsApp grubumuzda devam ediyoruz. Bu da güzel oldu benim için. Şu anda 6 kişiyiz, bir 7. arıyoruz böyle. <laughs> Ya tabii hop, aa, dur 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 pardon. Dur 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 dur. Bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Yanlış gittik abi, dur. Aha.
Mein Nagel ist angerissen.
Tabii geri dönüş kamerasına niye bakmıyorsam ben de alışkanlık. Neyse kusura bakmayın, devam edelim. En azından eski sınıf arkadaşlarımla bir WhatsApp grubu kurmak aklıma geldi. Öyle bir şeyler yaptım. Güzel de oldu benim için. Hani arada bir konuşuyoruz, yazışıyoruz. Güzel de oluyor. Tekrardan geçmiş öğretmenler gününüz kutlu olsun buradan hocalarımıza, öğretmenlerimize. Özellikle Gökhan abiye çok selamlar buradan. TV Go 40 kanalının sahibi. O da biliyorsunuz öğretmenlik yapıyor. Evet, durum böyle. Dediğim gibi gittim güzel olarak. Instagram'dan beni takip edenler var orada zaten. <laughs> Paylaşım yaptım. Tabi ayrılan öğretmenlerim oldu ama devam edenler de var. Onları da tabi görme fırsatım oldu. Bugün de böyle geçmiş oldu arkadaşlar. Tekrardan öğretmenler gününüz kutlu olsun diyorum ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu bug'lar hala iyileştirilmemiş. Bunu <laughs> görmüş olduk. Hala FERNBUS. Ya uzun zamandır oynamıyorum da yani ne bileyim bir geliştirme falan yok, bir şey de yok ya. Zaten TML'nin şeyine baktığım kadarıyla çok fazla bir gelişme olduğunu görmedim açıkçası.
Ya şu optimeleri hala düzeltemediler. Baksanıza 34 FPS oynuyorum ya. Şuraya bak. Yapacak bir şey yok yüksek ayarlarda. Ultra'nın da bir altı yani, düşünün. Dediğim gibi direksiyon ayarlarını yaptım ama bazen böyle geri toplamada bir sıkıntı var. Yani bu oyunla alakalı. Direksiyonda zaten bir şey yok tabii. Yani Thrustmaster'da öyle bir sıkıntı olmadı zaten. Hiçbir problem yok ama işte şu oyun ayarlarında bir yapamadığım şeyler var. Gerçi direksiyonu falan ayarladım dediğim gibi de. Ya ufak mesela toplamada falan biraz onu biraz daha bir ayarlarsam onun tam kıvamını bulayım. Zaten bununla ilgili videosunu çekeceğim arkadaşlar. OMSI'ye yaptım şu an, OMSI'de bir problem yok ama dediğim gibi Fernbus'ı da tam bir ayarını yaptığım zaman da bir video gelecek bütün ayarlarla ilgili. Hem bütün oyunla ilgili çekeceğim. ETS, ATS, ATS'ye gerek yok. ATS zaten ETS ile aynı olduğu için. ETS, OMSI ve Fernbus için ayar gelecek, bilginiz olsun. Bir de özellikle bazı arkadaşlarımız bunu bilmiyor. Onu da anlatayım arkadaşlar size. Şimdi biliyorsunuz ki Fernbus'ta şöyle bir durum var. Bakın şimdi hızlandığımda direksiyon şu anda gördüğünüz gibi aynı tepkimeyi veriyor. Oha, FPS düştü lan. Ulan KMN seni yapacağım optimizasyona ben. Neyse. Şöyle ki hızlandığınız zaman mesela şu anki hızlı hale gidiyoruz. Direksiyon az çevirmeniz gerekirken çok çeviriyorsunuz ama oyunda böyle az dönmüş gözüküyor. Yani siz burada çok çeviriyorsunuz buradan ama oyunda az gözüküyor. Bazı yayıncı arkadaşlarımız da bunu bilmiyor. Ki ben bunu G29 ayarında da söyledim. Bu ayar videosu çektim biliyorsunuz G29'da. Onda da söyledim. Arkadaşlar şöyle oyun ayarlarında oyun kısmında kontrollerde değil oyun ayarları bölümünde aşağıya doğru inin. Geri bildirim, titreşimli geri bildirim diye bir şey var o kısım. O kısma doğru gelin. Orada hıza bağlı direksiyon diye bir şey var arkadaşlar. O hıza bağlı direksiyonu mutlaka size işaretlidir. Onu kapatın arkadaşlar. Ondan dolayı hani aynı tepkimeyi alamıyorsunuz. Bakın şimdi ben şu anda gidiyorum. Bak gördün mü? Tepkimeye bakın. Hemen hemen aynı. Yani bunun aynı şeyi vermesi için mutlaka şey yapın. Hıza bağlı direksiyon o işaretini mutlaka iptal edin. Yani tıklayın onu, iptal olsun. Orada muhtemelen size işaretli gözüküyordur. Onu mutlaka işaretini kapatın. Çünkü ondan dolayı sizde Direksiyon algılaması, hani nasıl diyeyim, hıza bağlı direksiyonun işte. Mesela şu viraja geliyorsunuz, direksiyonu çok çeviriyorsunuz. Oyunda da şu, aynı böyle dönmüş oluyor. Yani o yüzden o aynı ayar değil yani maalesef. Onu mutlaka kapatın ki sizler de aynı ayarlarda hani direksiyon derece açısını aynı derece açısıyla oynayın. Birçok arkadaşımız bunu bilmiyor. Çünkü ben bazı yayıncı arkadaşlarımızı da izliyorum. Arada bir Fernbus videosuna denk geliyorum. Bakıyorum o ayarı hala yapamamışlar ki ben dediğim gibi şunun tam bir kıvam ayarını bir bulayım. Zaten dediğim gibi bütün oyunlarla ilgili zaten Thrustmaster için bir direksiyon ayar videosu gelecek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bütün yani G29 ile ilgili ben toplam herhalde hatırladığım kadarıyla 3 tane ayar çektim. Ayar videosu. Yani oyun ayarlarıyla ilgili 3 tane video çektim. Ha niye bu kadar fazla çekiyorum derseniz, yani biliyorsunuz yazılım güncelleniyor, bir şey oluyor falan, en azından tam bilgili bir şekilde herkes öğrensin. Benim tek derdim o. Ha tabii ki de şöyle bir sıkıntı var. Maalesef benim öyle videoları maalesef öyle baştan sona izleyen de yok. Ama dediğim gibi her ne olursa olsun o ayar videolarını mutlaka çekeceğim. Haberiniz olsun. Ha bakın gerçekten şunu söylüyorum. Lütfen baştan sona kadar izleyin. Ne diğeri nasıl yapılır videoları mutlaka bu şekilde izlensin. Adam geliyor 20 dakika mı video çekiyorum? Ortalama 2,5 dakika izliyor ya. Öyle atlıyor böyle, ha şu çok konuşuyor buraya geçelim. Yok burayı ben anlamam bilmem ne buraya geçelim. Böyle hızlı hızlı kaydırıyorsunuz. Abi kaydırmayın. Bir baştan sona kadar bir izleyin. Abi görün. Görün yani abi görün. Görmeden bir şey olmaz. Ne demişler? Görünen köy kılavuz istemez abi. Ha tabii şimdi buradan <laughs> nereden nereye varmaya çalışıyorum onu anlamadım ama. Ne bileyim aklıma bu geldi onu da söyleyeyim ama bakın dediğim gibi arkadaşlar. Mutlaka izleyin abi. Atlamadan sabırlı olun ya. Sabır. Sabır diye bir şey var. Adam geliyor diyor ki ya diyor ben işte senin ayarlarını yaptım ama olmadı. Dedim ki ya dedim senin o zaman G29 var tabii. Diyorum ya nasıl olmadı abicim diyorum. Bak madem yaptıysa aynı ayarları. Bir bakıyorum abi adam driver'ı yüklememiş. Ya driver'ı yüklememiş driver ya. Ya driver'ı ben video başında gösterdim arkadaşım ya. Adama ulaştım Instagram'dan. Dedim kardeş tamam ben Instagram adresim belli. Gel bana yaz dedim. Şeyden de TeamViewer'dan da bağlandım adamın bilgisayarına. Yok abi yok o ne ki? Diyor ki bana. Driver mı o ne diyor bana. Adam daha hiçbir şey bilmiyor ya. Arkadaşım izle, ben şok oldum ya. İzle ya, izle izle bir şey yani öğreneceksiniz abi. Bir şeyi öğrenmek istiyorsan atlamadan sabırlı bir şekilde izleyin abi videoyu.
Ya şimdi ben bununla ilgili ayar videosu çekeceğim. Yine aynı şey konuşulacak. Yok ben onu yapamadım. Yok bunu nasıl yapacağız bilmem ne. Hani izleyin abi, lütfen izleyin. Bak yine bu sorular gelecek eminim. Çünkü ben bununla ilgili videosu gelecek. T300rs GT ile ilgili. Ama ne diyeyim yani, ama en azından çekeceğim. En azından kanalda bulunsun. Yani izlenme peşinde değilim tabii, her zaman söylüyorum tabii de. Ama izleyin yani, tek istediğimiz o. Valla bu video biraz kısa gibi oldu dediğim gibi. Yani şu an 45 kilometre kaldı ama yani en azından böyle bir kısa bir gelişsin. Zaten biliyorsunuz Fernbus'taki optimizasyon sıkıntısı var. Biliyorsunuz.
Entschuldigung? Wo sind wir hier eigentlich?
Hem optimizasyon sıkıntısı var. Gigabyte, video gigabyte da çok yüksek oluyor. Bu arada geçen bir sıkıntıyla karşılaştım. Biliyorsun Travego videosu attım ya. Ben onu 2 defa yüklemeye çalıştım. %100'e geldi. Video yüklendi diyor. İşlem tamamlandıktan sonra yayınlanacak. Yani HD kalitesini bilmiyorum, ayarlayamadım. Bir şekilde hallettim onu da. Yani nasıl hallettim? Tekrar render aldım onun üstüne, o şekilde oldu. İnşallah bunda da böyle bir problem olmaz. Dün bir Fernbus'la ilgili bir sefer attım video dışı. Hani geç deneme olarak. Abi yüklüyorum yine aynı hatayı verdi. İnşallah niye ondan böyle bir problem olur anlamadım. İnşallah bir problem olmaz şimdi. Handbrake programı var, onu indirdim. O boyutu düşürüyor. Tabi çok da boyutunu düşürmemek lazım. Ne kadar boyutu düşürürsen görüntü kalitesi çok leş olur. Karıncalanma oluyor tabi. Hani Fraps'le video çekmiyorum ki kardeşim. Fraps zaten şey FP şey gigabyte gelirse, hatta terabyte gelirse bile denilir yani. Bir dakikalık video bile nereden baksanız gigabyte olarak hesaplanıyor ya. Ya kimse Fraps kullanmıyor bu arada da. Bu arada sinyal kolunu kullanmıyorum. Atama yapmadım ona. Ama neden diyeceksiniz? Şimdi ETS'de hani ETS demeyeyim de şimdi biliyorsunuz bunun kendi otomatik kapatma özelliği olmaz bu sinyal kollarında. Çünkü hani direksiyona bağlı bir şey değil. Şimdi ETS'de nasıl? Şimdi ETS örnek vereceğim şimdi tabii. Başka ETS örneği vermek olmaz tabii de. Şimdi ETS'de onun ayarı var. Hani şimdi ben mesela sinyali verdin, döndürdün, kapattın. Bir daha verirsin. Hani o tiki kaldırırsın. Otomatik sinyal kapatma özelliği. Kaldığını döndürdüğünde o orada kalır.
Şimdi orada o özellik var. Hani otomatik sinyali kapatma özelliği var. Ben sağ sinyali verdim, ortalıyorum. Yani çevirdim, ortalıyorum. Kendim kapatana kadar devam ediyorum. Hani bu güzel o özellik ama bu oyunda yani Fernbus'ta ve OMSI'de, The Bus'ta aynı şekilde onlarda yok. Yani yine kullanabilir misin? Kullanırsın. Yani mesela verdin sinyali, o çevirdin. Ortaladığında sinyal, oyundaki sinyal kapanır. Burada kapanmaz. O zaman tersine dönmüş oluyor. Yani düzeltmek için de diğer sinyale geçersin. Hani diyelim sağ sinyali verdin. Olmuyor. İşte aşağı indiriyorsun. Sola veriyorsun. Sonra düzeliyor. Onda sıkıntı yok ama tabii o zaman şey olur. Ya onu kullanırken de diyelim sağ sinyali verdin. Çevirdiğinde tam ortalamadan kendin kapat. O zaman öyle de yapabilirsin. Ama ben onu atama yapmadım. Yani kulakçıklarla kullanıyorum. Keşke tabii onda da öyle bir özellik olsa ama tabii öyle bir özellik maalesef eklemiyorlar. Aksine ekleselermiş güzel olur diye düşünüyorum. Zaten çoğu herkes sinyal retarder koluyla oynuyor artık. Bu tür kollarla gelişmeye başladı. Özellikle Efe kardeşime selam olsun. Ben her video açıklamasında arkadaşlar şeyi bırakacağım. Efe'nin Instagram sayfasını bırakacağım arkadaşlar. Sinyallere retarder kolu almak isteyenler olursa. Bizim yerimiz burada bu arada. O yüzden buradan geçiyorum. Yanlış döndük tabi. Pardon bir dakika, ben de kırmızıya geçtim ama pardon, ben bir geçeyim önce, ondan sonrası siz geçersiniz. Ayrıca de Erol abimin de Simupack hesabını da bırakacağım. Biliyorsunuz manuel işte G29 vitesini biliyorsunuz <clears throat> ayrı bir kontrolcü olarak tanıttık. Sağ olsun bana da bir parça daha hediye etmişti. Logitech pedalını Thrustmaster direksiyonlarında kullanabiliyorsunuz. Logitech pedal girişini takıyorsunuz. Daha sonra çıkan parçayı şuraya direksiyon arkasına takıyorsunuz. Thrustmaster pedalı gibi görüyor. O da çok özel, çok güzel bir şey. Tabii bir Logitech pedalı bulursak neden olmasın. <laughs> G29 pedal olur, G27 olur. G29 zaten biliyorsunuz. Bu arada G29'u ben verdim. Bir tekrar hatırlatayım. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa G29'u sattım ben. Yani şimdi diyenler olabilir, bir çekiliş falan niye yapmıyorsun? Ya çekiliş için böyle bir gücüm yok maalesef. Bu arada gelen var mı? Yok. O yüzden ben geçiyorum. Şimdi yine optimizasyonda bir problem var ama tabii eskisi gibi değil tabii. Yani biraz bir şeyler düzeltilmiş ama hala bir problem var. En azından azaltılma olmuş. Tam bitti diyemem. Zaten bu Unreal Engine mı deniliyor artık bilmiyorum. Gerçi ben Unreal diye okuyorum ama Unreal diye okunuyormuş aslında. Unreal motorunu ben pek sevmiyorum zaten. Hele 5'e geçtikten sonra tam içine sıçtılar. O yüzden ben yani sevmiyorum yani.
Hatırlayın PES 2013 ne kadar güzeldi. Hatırlayın PES 2014'te aynı Unreal Engine'a geçti. O motora geçti. Batırdı. Ondan sonra baktı ki herkesten tepki gördü. PES 15'te onu kullanmamışlar hatırlarsanız 10 sene geçmiş üzerinden. Gressen'e geldik.
Da kann sich die Bahn echt mal ein Beispiel nehmen.
Trenle gelelim. Sana zorla mı şey yaptık kardeş? Şunları kapatalım abi. Ya bu açık kalsın, ya açık bırakıyoruz. Tamam. Ha, klimayı kapatalım. Aa, üfleyici açacaktım ben, neyse. Gerek yok zaten. Evet. Alın bakalım valizlerinizi. Aldınız mı? Tamam, ben kapıyı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi FERNBUS videolarına devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.